İddiaya göre Bolu'nun Mudurnu ilçesinde bir ortaokulda yedinci sınıf öğrencisi B Ş, sosyal bilgiler öğretmeni E B tarafından şiddete maruz kaldı. Derse giren öğretmenin konuşan erkekleri sınıftan atarım dediği, bunun üzerine B Ş'nin kızlar konuşunca ne olacak öğretmenim diyerek karşılık verdiği, bu sözlere sinirlenen E B'nin öğrenciyi tahtaya çıkararak kafasına, koluna ve kaburgasına vurduğu, ardından da sıraya fırlattığı iddia edildi. B Ş eve giderek yaşananları ailesine anlattı. Aile ise darp raporu aldıktan sonra polis merkezine giderek öğretmen E B'den şikayetçi oldu. Hakkında kasten yaralama suçundan işlem başlatılan öğretmen ifadesinin alınmasının ardından serbest bırakıldı.
İlk önce erkeklerden bir ses duyarsam direkt dışarı atarım dedi. Hocam kızlar ne olacak dedim. Ondan sonra gel lan buraya dedi. İlk önce iki defa kafama vurdu. Sonra iki, üç, dört kere koluma yumruk attı. Şöyle kendimi savunayım derken de kaburgamın altına yumruk attı. Sonra boğazımdan tutup akıllı tahtada ittirdi beni. Kafamı vurdum. Daha sonra beni yerime ittirdi. Bir daha sesini duymayacağım dedi.
Ben Buğra Şanlı'nın babasıyım. Oğlum okuldan geldikten sonra öğretmen beni dövdü dedi. Ben de gittim kontrol ettim. Boynunda falan morluklar vardı. Hemen hastaneye gittim. Darp raporu almak için. O sıra polis geldi. Polise bildirdik. Gerekli yerlere evraklarımızı yazdık, gönderdik. Adli soruşturma başlatıldı.
Boynun altını mı sıktı?
Evet.
Eliyle mi?
Evet.